Sevgili dostlar, herkese merhaba. Ben Mehmet Ali. Milyoner Kafa programının 9. bölümünde sizinle Deniz Hoca ile birlikte olacağız. Spor gerçekten başarı getirir mi? Girişimcilikte spor ne kadar önemli? Bunu biraz daha konuşacağız. Akdeniz oyunlarında atletizmin bir sürü spor dalında defalarca kez birinci olmuş. Bir sürü madalyaya sahip. Aynı zamanda personal trainerlık yapan, yani işte kişiye özel antrenörlük yapan sevgili Deniz Hoca ile birlikte olacağız.
Kişi özel antrenör.
Bugün spor ve başarıyı konuşacağız. Daha önce de bahsetmiştik. YouTube kanalımızın temel unsurlarından birisi birçok dalda başarılı olmuş kişileri konuk etmektense o kişilerle başarıyı getirecek olan unsurları konuşuyor olmak bizim için önemli olan. Bugün de Deniz Hoca'yla gerçekten spor başarı getirir mi onu konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz ki dünyanın önde gelen girişimlerinin bazıları çok iyi derecede spor yapıyor ama bazıları yapmıyor. Biraz bu konular arasındaki farkı konuşacağız. Deniz, hoş geldin.
Hoş.
İstiyorsan sen de biraz kendini tanıt çok kısa bir şekilde ya da direkt konuya geçebiliriz, problem olmaz.
Ya tabii şöyle işte sporla alakalı yaklaşık 15 yıllık bir geçmişim var aslında. Bununla işte basketbola başladım.
10 yaşında başladın.
Sonra yok gerçi aslında daha da belki eski olabilir.
<laughs>
Ama şundan kaynaklı sadece hiperaktiviteyle alakalı. Yani bunu biraz daha önlemek için spora başladık. Ondan sonra bu zaten başarı getirmeye başladı bir anda. İşte önce basketbola başladık. Ondan sonra işte kanoydu, yüzmeydi. Bunlar zaten de beraberinde geldi. Ondan sonra atletizmle birlikte belli başarı elde ettik.
Çok iyi.
Ondan sonra zaten devamı geldi.
Şimdi abi bizim programın konusunu biliyorsun. Bu arada Deniz benim aynı zamanda yakın arkadaşım olduğu için bazen gülebiliriz. Abi şimdi beni biliyorsun, uzun bir süredir girişimcilikle uğraşıyorum.
Aynen.
Etrafında da bir sürü kişi var. Ve sen de gerçekten spora fazlasıyla gönül vermiş birisin. Kendini bayağı kanıtlamış birisin. Sence sporda, girişimcilikte spor ne kadar önemli? Önce buradan başlayalım, sonra gerisini getiririz.
Ya şimdi şöyle gerçekten çok önemli demek yetmiyor bir yerde. Çünkü şöyle eğer ki spor ya pardon girişim yapacaksan bir kere mental sağlığın çok iyi olması gerekiyor. Bunu da sağlayacak ilk unsurlardan bir tane zaten spor. Bir kere rahatlaman gerekiyor önce. Hani o günlük stresini, o geçim sıkıntısını belki yani sen girişim yaparken o sağladığın o sıkıntıyı atmak için bir enerjiyi bir yere sarf etmen gerekiyor. İşte bunun için de spor bu şekilde başarı getiriyor. İşin esasında yani özeti kısmında.
Mesela diyelim ki abi kişi, girişimci beslenmesine dikkat etmiyor ama spor yapıyor. Bu mentalitede ne kadar çok etkili oluyor?
Şu kendine anlattın şu an değil mi?
<laughs> Çok fazla kendimi...
Abi şöyle başarılı olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü şöyle tam bir adanmışlık gerekiyor bu iş için. Ya bu şey değil. Ben beslenmeye dikkat etmeyeyim, spor yapayım. Akşam alkol içeyim. Sabah yürürüm zaten. Bu bir yerde artık sekteye uğruyor. Çünkü sen bunu hep rutin hale getiriyorsun ister istemez.
Niye mesela şeylerden bahsedeyim. Hep verdiğim bir örnek var.
Asla uç bir örnek falan da değil abi. Mesela dünyanın en büyük portföyüne sahip insanlardan birisi kim? Warren Buffett.
Evet.
Aynı zamanda iyi bir girişimci olarak tercih ediliyor. Baktığın zaman çok eski zamanlardan beri yatırım yapıyor hisse senetlerine. Ve gerçekten de geçen gün okumuştum hatta yıllık 864 milyon dolarlık sadece bir şeyden hisse geliri varmış, tam hatırlamıyorum. İnanılmaz derecede büyük bir portföy yönetiyor bu adam. Ama abi Warren Buffett neredeyse her gün kola içiyormuş. Neredeyse her gün hamburger yiyormuş.
Abi insanların zaafı var kesinlikle.
Şimdi hiçbir şekilde spor yapmıyor. Bununla birlikte mesela Türkiye'den bir örnek vereyim sana. İsmini unuttum. Navlungo'nun kurucusu. Navlungo ne bilmiyorsundur, onu sana söyleyeyim.
No.
İşte Navlungo neydi lan?
<laughs> Sen de bilmiyorsun.
Bunu koyacağım diye.
<laughs> Kardeşim.
Ya unuttum, aklıma gelince böyle.
Ne diyor sen de bilmiyorsundur.
Yok yok.
Sen de bilmiyorsun kardeşim.
Tamam işte bir kargo firması, yurt dışı kargo firması yakın zamanda kuruldu zaten.
Evet. Evet. Ay şey mi bu ya?
Hatta bir tren istasyonunda.
Sudeko mu?
Hı?
Sudoku mu? Öyle bir şey galiba.
Yok yok. Hatta bir tren istasyonunda projesi yazılıp TÜBİTAK'a sunulmuş. O şekilde bir yatırım almış. Öyle başlamış. Navlungo'da işte yurt dışına ürün göndereceksen ondan fiyat alıyorsun. O şekilde bir firma.
Ha.
Mesela sahibi İsmail diye biriydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok kilolu birisi. O da bir sürü programa çıkıyor. O da bir sürü konuşmalar yapıyor. İKAS'la anlaşmaları var. İKAS e-ticaret altyapısı bizim partneri olduğumuz firmayla. Baktığın zaman mesela abi şey, bu İsmail de mesela hiçbir şekilde spor yapmıyor ama başarılı bir adam. Çok başarılı bir girişimci.
Ama şöyle Türklerde sektiyor.
Bu örnekler çoğaltılabilir. Şimdi sana burada temel soruya geleceğim. Gerçekten %100 sabahtan akşama kadar kendini spora veren, sabah erken uyanan, koşturan, yemeğine dikkat eden herkes başarılı oluyor mu? Girişimci olmaya çalışan kişilerden bahsediyorum.
Ya şöyle herkes başarılı oluyor mu? Olmuyor. Ama aslında şöyle bir örnek var. Biraz uçlara bakmak gerekiyor. Mesela dünyanın enlerine bak abi. Sadece para anlamında değil. Atıyorum İngiltere Kraliyet ailesi olabilir. Atıyorum başka bir aile olabilir. Başka bir girişim konusunda başka başarılı olmuş kişilere bak. Abi kilolu çok az insan var bu kısımda. Mesela adam gerçekten başarılı ve bir adam bir rutini var. Aslında bu rutinle alakalı. Şeyle alakalı değil. Mesela kilo verdim, çok sağlıklı kalacağımla alakalı bir şey değil. <clears throat> Adam diyor ki ben diyor konfor alanından çıkmam lazım diyor. Eğer çıkarsam bir şey başarırım. Adam mesela kalktı sabah saat 6'da koşusu var mesela. Bunu ertelemiyor gidiyor. Diyor ki ben bu koşudan sonra şu kahvaltı yapmak zorundayım. Onu yapıyor. Senin dediğin insanlar genelde kendini kapatmış insanlar. Ya diyor ki ben sadece bu işi yapacağım. Sadece o para kazanmaya kendisi endekslemiş insanlar.
Doğru.
Ama şu, eğer bir mentalite, bak sana zaten bunu geçen konuştuk. Eğer o mentaliteye sahipsen zaten para da geliyor. Dediğim gibi ilk başarı bizim para değil, başarı. Başarı istiyorsan spora da ve bu mentaliteye sahip olman lazım.
Aynen. Aynen. Benim şu an çok ciddi bir spor sürecine girdim. Çok ciddi dediğime bakmayın bazen. <laughs>
Çok ciddi, ne kadar, bu kadar ciddi.
Ya ancak bu kadar olabiliyor ama şey yapmaya çalıştığım şey aslında sadece vücudumu fit bir hale sokmak değil. Yapmaya çalıştığım şey 2024'ün sonunda girişim anlamında, bir startup anlamında ciddi bir sürece girmeye çalışıyoruz. Ve orada 2024'ün sonundan sonra o girişime başladıktan sonra diyeyim, zorlu bir süreç beni bekliyor. Bunu biliyorum çünkü biliyorsunuz ki her girişim mutlaka zorluklarıyla birlikte bize doğru geliyor. Ve mental olarak kendimi buna hazırlamam gerekiyor. Sporu sadece vücudumu belli bir şekle sokmak için değil, sağlıklı beslenmeyi bunun için değil, daha çok mentaliteyi korumak için yapıyoruz.
Aynen öyle.
Yani Deniz Hoca'yla şu an yapmaya çalıştığımız şey o.
Aynen.
Umarım başarırız. Şimdilik güzel gidiyor herhalde inşallah.
Güzel güzel.
<laughs>
Fena değil. Arada yapmıyorsun antrenman. Görüyoruz.
Abi ben Antakyalıyım. Annem bana geçen bir koli gönderdi.
Ya.
<laughs> Kolinin içinde ne kaytaz börekler ne katıklılar hepsi vardı.
Geçen sene bana da verdin öyle bir şey.
Evet, sana da verdim. Ana yüreği işte gönderme diyorum, gönderiyor sağ olsun. Bir tepside et göndermiş, onu gömeceğiz.
Tepsi.
Gerçi o çok sporu bozmuyor da neyse. Bununla beraber benim çok örnek aldığım birisi var. Spor yapıp gerçekten girişimlerinde çok iyi başarılı olmuş bir kişi var abi.
Kim o?
Türkiye'de Saadettin Saran.
Aa.
Yani bir keresinde bir röportajını okumuştum. Şey sormuştu ona karşıdaki kişiye. Sporla ilişkilendirmeye çalışıyordu sağlıklı beslenmeyi.
Hı hı.
Şeker tüketiyor musunuz demişti. Ben neredeyse hiç şeker tüketmiyorum.
Hı hı.
Arada bir vanilyalı dondurma yiyorum demişti mesela. Çok nadir. Ve hayatında başka hiçbir şeyin şeker yok. Abi hiç şeker olmadan hayat nasıl sürdürülür? <laughs>
Abi bu arada gerçekten zor.
Yani ve inanılmaz bir mentaliteye sahip Saadettin Saran. Ciddi derecede çelik gibi bir iradeye sahip bir adam.
Abi kesinlikle.
Vücudu da öyle kaç yaşında olmasına rağmen. Sporda gerçekten girişimcilik çok önemli. Acun Ilıcalı'ya baktığın zaman Türkiye'de mesela yine önde gelen başarılı kişilerden birisi ve adamın sporla alakalı olan tek şeyi futbol. Gidip futbol yapıyor, başka bir şey yapmıyor.
Aynen öyle. Sevdiği için yapıyor.
Burada mesela sen abi çalıştığın bir sürü senin girişimci var. Bana bir ara birisinden bahsetmiştin.
Hı hı. Evet.
Mesela onların mentalitesi ne tam olarak bu durumda? Yani gerçekten vücudu belli bir kalıba sokmak mı mesele? Yoksa mentaliteyi ayrı mı yoksa ikisini bir arada mı?
Ya şöyle şimdi bir üyem var dediğim gibi ismini daha sonra veririm. O üyem mesela adam bana diyor ki hocam diyor ben diyor bu strese başa çıkamıyorum diyor. Hani çok fazla atıyorum 100 küsür elemanı var. 20'den fazla ile bir şeyler imalat gönderiyor. Bazı malları gönderiyor. Diyor ki hocam diyor ben diyor çok stresliyim diyor. Eğer spora gelemezsem diyor ya kendime ya da bir başka zarar vereceğimden korkuyorum diyor. O yüzden spora geliyorum diyor. Hani ben burada önce kendi enerjimi atayım. Atarken de bunu vücuduma da güzel bir şekilde sağlayayım bu. Hani güzel görüntümü sağlayayım. Ondan sonra zaten tekrar işime bakarım diyor. Aslında adamın olayı bu. Mesela diğer üyem de diyor ki hocam diyor artık diyor biz çok güzel para kazandık diyor. Mesela bu adam hayatında hiç spor yapmamış.
Çok güzel para kazandık diyor. Çok çalıştık ve beslenmeye hiç dikkat etmedik. Sonra ben diyor doktora gidiyorum diyor bir check-up için diyor. Adamın iki ana damarlarından %50 ikisi de tıkalı. %50-50 tıkalı.
O yüzden spora başlıyor.
Aynen hocam diyor ben diyor para kazanmaktan diyor ya da çalışmaktan diyor kendi hayatımı unutmuşum diyor ve spora başladım diyor. Onunla da bir yıla yakın çok çalıştık. O da çok memnun zaten. Şu an daha rahat yürüyor. Bayağı da kilo verdi. Şimdi işte yollarımız onunla ayrıldı. O Buca'da kaldı, ben zaten Bornova'dayım. Dediğim gibi ya gerçekten faydalarını görüyorlar. Ama ilk etken kesinlikle stres oluyor. Stres yönetmekle alakalı bir sıkıntı çekiyorlar.
Yani sporu bir girişimcinin yapmasının temel sebebi, yani temel amaçlarından birisi stresi yönetebilmek.
Aynen ilk amaçları bunlar.
Bu
Ya kilo vermek ya da almak değil. İlk amaç kesinlikle stres. Ondan sonra kozmetik kaygılar zaten devreye giriyor.
mesela benim Amerika'da bir arkadaşım vardı daha doğrusu. Şey Antakya'da yaşarken çok iyi derecede spor yapıyordu abi.
Hı.
İşte vücudu senin vücudun gibiydi. Aynen o şekilde söyleyeyim. O yaşlarda.
Hı.
Çok iyi derecede besleniyordu. Gerçekten kendini buna adamıştı. Sonra Amerika'ya gitti. Ve inanılmaz derecede zorluk çekti Amerika'da. Yani sokakta yaşadı, arabasız kaldı, parasız kaldı.
Hı.
İşte 2-3 gün nezarete girmek zorunda kaldı vesaire.
Eyvah.
Fakat ben onunla ne zaman konuşsam adamın her zaman mentalitesi çok kuvvetliydi abi. Her zaman güler yüzlüydü ve hiçbir şekilde depresyona girmedi çocuk.
Ne güzel.
Hatta o zamanlar şey konuşmuştuk konuda. Bu yaşadıklarını ben yaşasaydım muhtemelen derin bir depresyona girerdim demiştim. Ve çocuk hiçbir şekilde etkilenmedi bundan. O zaman burada şunu söyleyebilir miyiz abi? Spor, bir girişimci spor yaparken sadece fiziki kaslarını değil, aynı zamanda gerçekten dediğin gibi stresi yönetmek dışında nasıl diyeyim, beyin kaslarını diyeyim o zaman, yani o işte hafızayı güçlendirme, efendim mentaliteyi güçlendirme gibi olan kasları da güçlendiriyor.
Evet. Ya evet. Kesinlikle.
Doğru mu?
Kesinlikle zaten şöyle sen bir hareket yaparken önce onu beyinde zaten tasarlaman gerekiyor. O hareketi mesela ben sana diyelim ki squat dedim mesela. Sen ilk harekette ne kadar çok zorlandın. Şu an ne kadar rahat yapıyorsun o hareketleri. O gösterdiğimiz karın egzersizlerini.
Evet.
İşte olay bu zaten. Önce zaten koordinasyon yeteneklerini beyinde kuvvetlendiriyorsun. Ondan sonra zaten bunu günlük hayata yansıtıyorsun. Sen mesela bir yerden bir yere yürürken artık daha rahat yürüyorsun. Daha hangi adımları nereye atman gerektiğini biliyorsun. Mesela bir kaldırım çıkarken benim çok başıma geldi. Arkadaşlarım mesela hayatım boyunca spor yapmış lisedeyken özellikle. Ya adam yolda yürürken ayağını bileğini büküyor mesela.
Mesela şimdi sana bakalım abi, sen 26 yaşındasın ve iyi bir vücut yapmışsın efendim.
Evet.
Yakın zamanda başına kötü bir şey geldi, onu söylemeyeyim özel bir şey olduğu için. Ama mesela bunda çok fazla etkilenmedin.
Evet.
Ve bu gerçekten gözle görülür bir şekilde insana sirayet eden bir olay.
Kesinlikle.
Yani hakikaten spor yapmak, bu arada spor yapmaktan kastımız sadece spor salonuna gitmek değil. Mesela ben spor salonuna gitmiyorum. Sahilde yapıyorum. Burada Bostanlı sahilinde, İzmir'de. Evimin alt taraflarında. Bir şekilde insanın hani sporu, özellikle bir girişimcinin hayatına adapte etmesi gerekiyor değil mi? Yani her spor yapan girişimci kafasını koyarsa bence başarılı olur abi.
Kesinlikle.
Ben öyle görüyorum. Ama başarılı olması için bir girişimcinin spor yapması sanırım zorunlu değil. Doğru mu? Denklem bu mu?
Kesinlikle zorunlu değil. Aynen. Ya çünkü şöyle çok örnekleri var zaten bunun. Adam mesela Facebook geliştiriyor. Atıyorum. Adam garajdan 20 saat boyunca garajdan çıkmıyor adam. Bu adam spor yaptı mı daha önce? Yapmadı. Yapmayacaktı. Yani başarılı olabiliyor aslında spor yapmadan.
Doğru. Amazon için de aynı şey geçer. Doğru, bak güzel bir bakış açısı mesela ben
Aynen öyle. Adamlar kendisi kapatıyor mesela. O da bu arada çok zararlı. Hani kendi sağlığın için. Yemek yemiyorsun, su içmiyorsun. Sadece atıyorum fast food zincirlerinden besleniyorsun. Hayatta kalmaya çalışıyorsun. Bu da kötü bir örnek. Ama gün sonunda yine başarılı oldun.
şey mesela bir filozofa soruyorlar. Unuttum kim olduğunu. Aristoteles mi Sokrates mi de hatırlamıyorum, biliyor musun? Şey diyor. Filozof muydu? Şimdi yanlış da olmasın.
Bir söyle bakayım böyle.
Soruyorlar insanların yaptığı en büyük hata nedir diye. İnsanlığın, insanoğlunun.
Hı.
O diyor ki ömrü boyunca para kazanmak için sağlığından oluyor. Para kazanınca bu sefer sağlığını geri kazanmak için para harcıyor <laughs> diyor.
Aynen öyle. Zaten ya bu aslında bir kısır döngü zaten aslında biraz kapitalist de geliyor bana bu durum. Adam mesela para kazanmaya çalışıyor. O dediğim örnekte ikinci örnekteki gibi. Adam para kazanıyor hayatı boyunca. İşte bütün akşam yemeklerini et yiyorlar. Çok yağlı etler yiyorlar. Çok işte rakı, şarap onun gibi şeyler. Çok yakın bir örnek şu an yanımda. Adam yiyor bunları.
<laughs> Şarap bir kere içtim çok yakın zamanda, başka şey yapmadım yani.
Adam yiyor. Aynen aynen. Hepsini biliyorum ben. Abi ondan sonra adam diyor ki hareket yok zaten hayatında. Her yer arabayla gidip geliyor. Hocam diyor benim damarım tıkanmış, kolesterolüm şu kadar arttı. E diyorum siz ne yaptınız daha önce? Hani nasıl kendinizi bu duruma getirdiniz? Adam 35 yaşında. Nasıl yani sana da yakın. Nasıl yaptınız bu
<laughs> Bütün yollar bana çıkıyor.
<laughs> Nasıl oldu bu diyor.
Abi saçmalama bak şimdi izleyenlere beni de böyle şey gibi göstermesen de gözünü seveyim.
Ha bak hayır bak şu da var şimdi.
Biz girişimci insanlarız. <laughs> Bu kadar sağlıksız şey.
<laughs> Abi her akşam içiyor bu adam.
Hayır abi öyle bir şey yok yani ben o kadar kötü, kötü beslenmiyorum.
Yok tabii o kadar kötü beslenmiyorsun. O kadar kötü beslenmiyorsun en azından.
<laughs> Ama kötü besleniyorsun.
Ya evet abi maalesef. Ya dedim ya adam şu bak. Hı. Hem kötü besleniyor hem mentali çok berbat durumda. Çünkü bu adam aynı zamanda o günlük stresle başa çıkmak için ilaç da kullanıyor. Antidepresanlar bunları da kullanıyor. Ve bunlar birleşince zaten kaçınılmaz son yaklaşıyor yavaş yavaş. Ya bu adam ben sana söyleyeyim ömrü eğer böyle devam etseydi 50-60'larında bir anjiyo ya da bir bypass hemen ondan sonra tekrar bir kalp ameliyatı daha sonra vefat. Abi şimdi böyle oluyor. Çok fazla örneği var bunun. Ya spor şöyle. Eğer sen <clears throat> girişimlerinde Antidepresan ilaçlar kullanmak istemiyorsan ve de mental sağlığın yerinde kalsın istiyorsan spor yapmak zorundasın gibi bir yere çıkıyor bu olay. Çünkü sen kendini o dopamin ve endorfini dışarıdan şu anki dünyada alamazsın. Çünkü biliyorsun biz sosyal medyada gerek YouTube kanallarında çok fazla o hormonlara maruz kalıyoruz. Yani çok anlık da olsa ve çok yapay bir his aslında bu.
Evet. Evet. Doğru, çok doğru.
Bunu sağlayabileceğin tek yer maalesef spor salonları. Çünkü biz artık biliyorsun fiziksel herhangi bir aktivite bulunmuyoruz. Sen şu an gidip tarla biçiyor musun hala? Biçmiyorsun. Ben şu an ya tarla biçiyor musun mesela?
Ne içiyor muyum? Ha.
Biçmiyorsun. Ben mesela ya köyde biçiyordum ne kadar 10 sene önce.
Köydeyken biçiyordum kanka. <laughs> Yok, 4 sene önce.
Ya ben geçen sene fındık topladım. Ha mesela. Ama sık sık yapmıyorsun.
Zengin olunca bıraktım diyormuş. <laughs>
<laughs> Zengin oldu ha?
Yok oğlum, manyak mısın? Büyük şehre taşındık en sonunda.
Evet, doğru diyorsun. Aynen. Ya o yüzden mesela sen bunları bu enerjiyi çeviremediği için bu şekilde sen bu hormonlar zaten artık salgılanamıyor bu şekilde.
Ama baktığın zaman hakikaten bir girişimci spor yaptığında başarma ihtimali çok yüksek.
Ay, İhtimalleri arttırıyorsun. Aynen öyle.
İhtimalleri arttırıyoruz. Yani kesin sonuca varamıyoruz.
Ya kesin sonuç tabii ki de öyle bir şey. Sen spor yap bu şu denilmek demek değil. Sen spor yaptığın anda işinde kesinlikle başarılı olacaksın demek değil.
Tamam.
Ama başarısız olsan bile o başarısızlığı da kaldırabilirsin aslında.
Peki birazdan bitireceğiz. Çok fazla zamanımız kalmadı. Sana şey soracağım. Son zamanlarda bizi sıkı sıkıya takip edenler var abi.
Evet.
Ve gerçekten de bir şeyleri başarmak isteyen insanlar var. Yani bu herhangi bir konuya girişmeye çalışan kişilerden bahsedeyim.
Evet.
Direkt olarak girişimci demeyeyim de. Sporla nasıl bir alakaları olmaları gerekiyor? Yani 2-3 türlü yanlış kanı var. Onun cevabını senden almaya çalışacağım. Birisi sporun hayatımızda olması gerektiğini söylüyorlar. İşte haftada bir yapsan da, haftada iki yapsan da spor hayatımızda olsun.
Hı hı.
Birisi gerçekten acı verici bir spora girilmesi gerektiğini söylüyor. Muhammed Ali gibi mesela çok aşırı acı çektiren kas hareketlerini yaptırmamızı gerekiyor. Birisi işte kadının da erkeğin de işte vücudunu fit bir hale sokması, fit bir hale sokup çünkü onu biraz daha böyle mentaliteyi, kafa yapısını yerine soktuğunu söylüyor. Sence bir girişimcide bir şeyleri başarmak isteyen insanda spor seviyesi ne derece olmalı?
Evet. Ya da şöyle nereden başlamalı en azından başlamak istiyorsa.
Ya nereden başladığını bırak. O başlar bir şekilde.
Ha, o adam başladı mı?
Ne derece olmalı? Evet.
Okey.
<laughs> Başlamak istiyor ya da nereden başlamalı olabilir? Evet.
Şöyle bir kere Muhammed Ali'nin o mentalitesi bizim için çok doğru olmayacaktır yeni başlayan. Çünkü o adam bir şey başarmak için ya bu sporda bir şey başarmak istiyor.
Ama abi işte dediğim gibi bak anlatmaya çalıştığım şey o. Sözünü kestim.
Ha.
Adam başlıyor çok derin bir şekilde bir ay sonra bırakıyor. İşte hata orada bence yani. Ya başlanılması gereken nokta ve ilerlenilmesi gereken noktayı öğrenmek istiyorum.
Kesinlikle zaten aynen öyle. Ya o mesela çok sert başlaman gerekiyor kesinlikle ve ne sevdiğini önce bilmen lazım.
Ulan bana hiç böyle başlatmadı biraz. <laughs>
O ben senin ne yaptığını biliyorum zaten. Sen nasıl bir adam olduğunu da biliyorum.
Ama ben hiç öyle başlamadım kanka. Ben niye bu kadar sert başladım?
Ya biz bu adam her başlıyoruz bana diyor ki biraz da yumuşak başla falan diyor. Abi yapabiliyor adam ağlıyor. Diyorum kaldır şunu diyorum. Yok diyor daha kaldıramam diyor. 5 tane daha yapıyor ondan sonra. Ben seni tanıdığım için ya. İnsan tanımak çok önemli bu konuda.
Okey.
Seni tanıdığım için zaten bu çocukları yaptırıyorum.
Tamam. Sağ ol, teşekkürler.
Ya şöyle başlasın kesinlikle. Önce Çok tipik oluyor. Bir yürüsün, bir şey yapsın. Ne yapmak istediğine karar versin önce. O çok önemli. Mesela diyelim ben ağır kilo kaldırmaktan çok hoşlanırım. Sen belki fitness'tan çok hoşlanacaksın. Ya da pilates'ten çok hoşlanacaksın. Ya da trekking'den, dağa tırmanmaktan hoşlanacaksın. Önce bunları biraz denemek gerekiyor. Kendine bir ay zaman tanı. O bir ayda ağırlık mı kaldırmak istiyorsun? Crossfit mi yapmak istiyorsun? Atıyorum eskrim mi yapacaksın mesela çok ya da judo mu yapacaksın?
Bunları söylüyorsun da bu arada açıklamalarını yap da.
Ya bunları hepsi biliyorlar, merak etme. Sen biliyorsun galiba. <laughs>
<laughs> Ya ne göm oğlum, yerden yere vuruldu bu programda ya.
Sen, sen izleyicilerin zeki insanlar. Mesela onun gibi ya karar vermen gerekiyor. Ondan sonra istediğin branş seç. Mesela şu çok yanlış. Daha yeni başıma geldi. Daha dün geldi. Kadın yanıma geldi. Hocam dedi, ona egzersiz işte fonksiyonel antrenmanlar yaptırıyorum. İşte crossfit tarzı bir şey yaptırıyorum. Hocam dedi bu çok keyifliymiş dedi. Dedim sen neredeydin daha önce? Hocam ben 1,5 yıl reformer yaptım dedi. E dedim neden hani yaptın dedim. E çok faydalı olur dediler bana dedi. Ben de ona gittim diyor bana. E dedim deneseydin keşke bunu da. Ha 1,5 yıl ikisi yan yana var. Reformer'la crossfit yan yana hemen. Aralarında bir duvar var. Hocam diyor ben bilmiyordum diye işte tanıştıran da olmadı dedi. E dedim sen gel artık.
Para alıyorlar ya, onlar da söylemiyorlar.
Ya büyük yok hayır ücretsiz.
<laughs>
Geçiş yapabiliyor ikisine. Sıkıntı yok. İşte o yüzden önce ne istediğine karar vermen lazım. Sen ne insansın? Belki basketbol oynayacaksın. Ben mesela basketbol yapmak çok hoşlanırım. Ama işte uzun attığım zamanlarda dizim mesela çok iyi değil. O yüzden çok zorlamıyorum kendimi. Çok rekabetçi bir duyguya sahip olduğum için kesin patlatırım kendimi aynen.
Sen kendinle alakalı şey. Evet. O yüzden insanların temelde toparlayacak olursak bugünkü işte programın ana teması spor, girişimcilikte spor başarı getirir mi?
Aynen.
Bence gerçekten önemli bir konu abi.
Evet.
Yani insan böyle işte uzun uzadıya çok sert bir şekilde
Başlamamalı.
hayatını spora bence adamamalı. Bu çünkü soğutuyor. Ben öyle düşünüyorum.
Adanmışlık kesinlikle olmamalı bu arada. Şey değil. Ben bunsuz yaşayamam. Her şeyi buna göre endekslemem gerekiyor dediğin anda o zaman da aslında iş yolundan sapıyor. Çünkü o da bir stres bindiriyor insana.
Ya mesele tamamen abi hayatın bir parçası olması.
Evet abi. Evet.
Yani bunu mesela ben şu an öyle yapıyorum.
Rahatlayacaksın ya.
Yani haftanın her günü gitmiyorum. Bir gün var bir gün yok da yapmıyorum. Ama mesela ama her hafta gidiyorum. Kesinlikle yapmaya çalışıyorum.
Ya haftada bir yapıyorsun aynen. O da belki bazen bazen.
Bir yapmıyorum. Hayır, haftada bir değil. Bu senlik bir şey değil ki. Ben bunu hep söylüyorum. Sporu ben birisini tatmin etmek için yapmıyorum.
Ya kendi işi yapıyorsun abi aynen.
Kendim kendim için yapıyorum.
Aynen.
Ve bu konuda da biraz fazla güçlü bir mentaliteye sahip olduğum için canım sıkkın olsa da kalkıp gidiyorum.
Çok
Ben gitmediğim zamanlar kesinlikle çok işim vardır yani.
aynen.
Ondan ötürü gitmiyorum ama hemen ertesi gün telafi etmeye çalışıyorum.
Ya bir de evet, bir de bunu oluşturmak için ne kadar zaman harcayacak aslında. Bu senin hayatına girsin diye. Değil mi?
Evet, bayağı.
Ya kolay olmadı aslında. Mesela belli bir süreç mesela atıyorum 2 hafta 3 hafta bayağı zorlandın.
Yok. Ya bu mesele dediğim gibi ya hayatımızın bir parçası olması gerekiyor. Bir girişimcinin ya da bir şeyleri başarmak isteyen herhangi birisi için gerçekten spor bence çok temel bir faktör.
Aynen.
İşte %100 kendinizi vermek zorunda değilsiniz. %100 spor salonuna gitmek zorunda değilsiniz ki ben öyle yapmıyorum şu an. Ne zaman spor salonuna geçeriz bilmiyorum. Hocaya bağlı. Ya da geçer miyiz hiçbir fikrim yok. %100 belki de %100 sağlıklı beslenmek zorunda da değilsiniz. Ama mutlaka sağlıklı beslenme ve mutlaka spor hayatımızın bir yerinde olmalı. Ben de çok az bir göbek kaldı. Şu göbek gittikten sonra hiçbir şey kalmayacak.
Gidecek aynen. Arkadaş akşamları bir şey yemezse.
Abi annem o kadar katıklı gönderiyor ya. Şimdi Antakya'da peynirli künefeler falan yapıyoruz.
Abi hayır. Abi söylüyorsan söyle. İki akşam yemişsin ya arka arkaya.
İki akşam yedim bugün. Bu iki gün diyeti bozdum, ayrı mesele.
Bu nasıl bir ben anlamadım.
Evet sevgili dostlar. Güzel bir programdı. Uzun zamandır gerçekten bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum. O kadar abartılacak kadar gülmedik ama Deniz her şeyde o kadar çok ciddiye almadığı için <laughs> biz spor yaparken de böyleyiz.
Hayat böyle.
Spor girişimcilikte kesinlikle başarı getirir. Mi acaba? Bunu biraz sorgulayalım.
Sorguluyor.
Bence çok büyük oranda başarı getirir. Özellikle sabah erken kalkmak, sağlıklı beslenmek, bunları mutlaka hayatımızın bir köşesinde tutup yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Tıpkı kitap okumak gibi, tıpkı genel kültürümüzü yükseltmek gibi bir şey bu. Kas hafızamızı güçlendirmek, işte kafa yapımızı ve mentalitemizi daha kuvvetlendirip ikili ilişkilerden etkilenmemek için ya da girişimcilik süresindeyken bir başarısızlıkla karşılaştığımızda bundan etkilenmemek için mutlaka vücudumuzu, fiziğimizi, kafa yapımızı, mentalitemizi korunaklı bir hale getirmemiz gerekiyor.
Evet.
Abi teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim ben teşekkür ederim.
Uzun yoldan geldim buraya, biliyorum, Allah razı olsun.
Bornova'dan geldim.
Yaklaşık 5 kilometreden geldin.
10-12 kilometre.
<laughs> 10 kilometreden geldi, teşekkür ederiz.
Zor.
Milyoner Kafa programının 9. bölümünde ha şey söyleyelim, bir şey söylemek istiyor musun?
Ha yok, teşekkür ederim.
Son olarak spor yapmak isteyen kişiler. Senin Instagram hesabını aşağı koyacağız değil mi Deniz'inkini?
Ha, teşekkür ederim.
Spor yapmak isteyen, bir başlayamayan kişilere böyle 30 saniyelik bir şey söylemek ister misin?
Ya şöyle, bu rutin hale gelmesi için belli bir zaman geçmesi gerekiyor.
5, 6, 7.
Sayma lan. <laughs> O zaman söylemiyorum. Abi şu rutin hale gelmesi için belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Kendisine biraz zaman tanısın. Hani 2 hafta, 3 hafta. Ve sevdiği şeyi bulmaya için çalışsın ilk önce.
Zorlanmasına rağmen devam etsin.
Biraz zorlanacak aynen. Ondan sonra zaten buzu yapamadığını o da anlayacak.
Evet. Teşekkürler Deniz Hoca'ya bu güzel bilgileri için.
Evet, sağ olun. Rica ederim.
Sevgili dostlar, Milyoner Kafa programının 9. bölümde spor, girişimcilikte başarı getirir mi konusunu konuştuk. Siz de yorumunuz varsa aşağı bize bırakabilirsiniz. Bundan sonraki bölümlerimizde yine aynı şekilde girişimciliği destekleyici şeyler konuşacağız. Çok yakın zamanda şehir dışına bir turumuz olacak. Orada da uzman bir psikologla girişimciliği ve psikolojiyi konuşacağız. Girişimciliği ve terapileri konuşacağız. Temel amacımız Milyoner Kafa programının gerçekten girişimcilik konusundaki bir sürü konuyu acımasız bir şekilde ve gerçekçi bir şekilde ele almak. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.